Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi iki. Ordu Kumru'dayız. Artık yılın son günlerindeyiz arkadaşlar. Kışın neredeyse bir ayı geçti. Hala da bulunduğumuz bölgeye kar yağmadı arkadaşlar. Karşı tepelerde, uzak tepelerde gözüküyor ama bizim güney cephesinde hala havalar çok güzel. Ee, bunun acısı daha bir sonradan çıkıyor arkadaşlar. Ee, Mart'a, kış Mart'a kalıyor. Arıların tam gelişim döneminde e, maalesef kar oluyor. E, bu da sıkıntı doğuruyor arkadaşlar arı için. Kestane mevsimine arı yetişemiyor. E, her şey Allah'tan. İnşallah hayırlısı. Bir arılarımızı kontrol edelim dedik bu hava iyiliğinde. Stok durumları nasıl? Yavrusu var mı yok mu? En önemlisi stok durumu arkadaşlar. Bu mevsimde arı zaten yavru birkaç arı da var ama çoğunda yok. Stok durumlarını kontrol edeceğiz. Stok durumu az olanlara e, kek vereceğim arkadaşlar. Ya da fondon şeker vereceğim. Bakalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arı kalmamış gibi bir şey arkadaşlar. Nereye gitti? Çok az. Şöyle üst tarafta bal durumları gayet güzel arkadaşlar. Son çıtamız. Ama arı maalesef çok zayıf. Alt, üstüne arı gözükmüyor. Altında, salkımda varsa, evet, alttaymış arkadaşlar arı. İyi ki varmış. Ee, şöyle üst tarafı bal kemeri. Alt tarafta açık balları mevcut arkadaşlar. Bal durumu gayet güzel. Bu tarafa bakıyorum. Bu tarafta aynı şekilde. Bal durumu gayet güzel arkadaşlar. Arı az kalmış ama bu yeter arkadaşlar. Ha, bu zamana kadar kış mevsiminde benim arılar genelde böyle zayıf giriyor. Zayıf arı kışın iyi oluyor arkadaşlar. Baharında hızlı bir şekilde gelişiyor. <clears throat> Anadolu ırkının özelliği zaten bu arkadaşlar. Evet. Üst tarafta bal kemerleri. Alt tarafta açık balları mevcut arkadaşlar. Şöyle anaya bakıyorum. Görebilecek miyim? Körük yakmadım arkadaşlar. Şöyle kısa bir bakacaktım. Bakıp kapatacaktım ama Evet, bal durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel balı var. Açık kapalı. Şöyle anaya bakıyorum ama göremedim. Çok da aramayacağım arkadaşlar. Görmeye de gerek yok. Yani arı durumu da idare ediyor arkadaşlar. Öyle o kadar da zayıf değil. Dediğim gibi Anadolu ırkının özelliği. Kışın iyice nüfusu azaltır. Az bir stokla kışı atlatır. Ama baharında hızlı bir şekilde çoğalır arkadaşlar. Bizim yerli ırk buraya ayak uydurmuş ırkımız arkadaşlar. Bu arı otuz yıldır, daha da fazla, belki kırk yıldır, kırk beş yıldır babamda, ondan biz devraldık arkadaşlar. Evet. Şöyle anayı görebiliyor muyum diye bakıyorum ama anayı göremedim arkadaşlar. Ama şunu gördüm ki stok durumu gayet güzel. Kışı gayet güzel bir şekilde atlatır arkadaşlar. Bu arada buna yeter. Straforun yemliği straforun arkasına alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Kovanlarımın altı havalandırmalı arkadaşlar. Çoğu, birkaç tanesinde yok. Kışında o havalandırmaların yarısını kapatıyorum. Yarısı yine açık kalıyor arkadaşlar. Evet, durumu böyle. Bir kovan daha kontrol edelim arkadaşlar sizinle beraber. Onun durumuna da bir bakalım. Hemen şöyle çeviriyorum. Bir ayar çekeyim arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Bir de şu kovanımızı kontrol edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bunun kalabalıklığı daha güzel duruyor arkadaşlar. Aslında şu an arayıp kurcalamak istemem pek ama bakacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Polen, e, açık ballar ve üst, üstte de çok az kapalı var. Yiyecek durumu azsa arkadaşlar kek vereceğim. Evet, açık balları mevcut ama kapalısı yok. Polen ve açık balları mevcut arkadaşlar bunda. Arı da kalabalık. Diğerine göre daha kalabalık. Maskenin içine arı girmiş arkadaşlar. Nereden girdiyse. Bunun yiyecek durumu biraz zayıf gibi duruyor arkadaşlar. Evet. Gerçekten zayıf. Evet arkadaşlar, bunun yiyecek durumu çok zayıf. Buna yarın bir kek vereceğim. Onu bitirdikten sonra bir, bir kek daha vereceğim arkadaşlar. Kışı bu şekilde geçirecek. Evet. Bunun bal durumu zayıf. Arı kalabalık. Kalabalık olunca balı da çok tüketiyorlar arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı oluyor. <clears throat> Evet. Bu arıma bir kek alıp geleceğim arkadaşlar.
Fondon vereceğim arkadaşlar. Şöyle marka gözükmesin. Şurada ikiye bölüp evet arkadaşlar şöyle koyacağım. Bunu tükettikten sonra bir daha veririz arkadaşlar. Havalar iyi gitti müddetçe kek vermeye, beslemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunda arı kuvvetli. Evet arkadaşlar. Bu son kovanımdı. Ee, kırk dokuz tane kovanım var, arım var. Ee, bu sonuncusuydu. Ee, genel kontrollerde gördüm ki e, bu kırk dokuz arının bir altı yedi tanesi böyle aç. Onları kekle beslemeye devam edeceğim. Diğerlerinin stok durumu çok iyi olan var, orta olan var. Güzeller arkadaşlar ama bir beş altı tanesi bunun gibi aç arkadaşlar. Onları beslemeye devam edeceğiz. Evet, herkese kayıpsız bir kış sezonu diliyorum arkadaşlar. İnşallah e, bahara güzel bir şekilde ulaşırız. Şimdiden e, arıcı arkadaşlar baharı özledi. Ben de özledim. Bir an önce bahar gelsin. E, doğa şenlensin, arılarımız şenlensin. Biz de şenlenelim arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere inşallah.